Evet, bugün toplayıcı devresi yapacağız. Toplayıcı devresi şu şekilde çalışıyor. Şu girişten uygulanan gerilimleri kazançla çarpıp çıkışta topluyor. Mesela şuradaki S1 anahtarı kapatıldığı zaman ne olur? Üstteki direnç 2.2 ama biz onu 2'ye alıyoruz hesap. 2 bölü 1, 2. Kazancımız demek ki 2'ymiş. Girişten uygulanan gerilim V1. 2 çarpı V1 çıkışta gözükecek. S1'i açtık, S2'yi kapattık. Bu sefer üstteki direnç bölü alttaki direnç kazanç kaç? 2 bölü 2, 1. 1 çarpı V1. Yani buradaki çıkış gerilim görecek. Eğer üçünü de kapatırsak şu noktada üçünü toplayıp çıkışta kazanç oranında çarpıp çıkıştaki gerilimi verecek. Devre bu şekilde çalışıyor. Toplayıcı devresi. Birinci bacak boş. İkinci bacağa geldik. İkinci bacakta ne var? 2 ile 6 arasında bir tane 2.2K direnç var ama biz onu 2 kabul ediyoruz. Hesaplamamız kolay olsun diye. Hemen 2.2 direnç, 2 direnç, 10, 2 kilo ohmluk direnci alıyoruz. İkinci bacaktan. Altıncı bacağa bağlıyoruz. Altıncı bacağa bağladık. Sonra şunu yaptık. Sonra ikinci bacağına gelmiş. 3 tane direnç. 1K, 2K, 4K. 1K. Şöyle yapalım. Şu direnci yaklaştıralım biraz. Bu kaç K? 1K. Bu 2K. 1K'yı bağladık. Sonra bunu devreye koymamız için şu anahtarı bağlayalım. Bunu yatay olarak çevirelim. Şöyle. Orta ve kenarı da kullanacağız. Bu birinci bacak nereye gelecek? Şuraya bağlayalım. Şuradan gerilimleri alsın. Evet. Şu bacak tamam. R1. Sonra 2K'yı bağlayalım. 2K'yı da Şöyle rahatsız etmeyecek şekilde şuradan ikinci bacağı denk. Ha, şunlar yanlış, şunu yanlış bağlamışız. Şunu da ikinci bacağı denk getirecektik. Şunu da aynı şekilde ikinci bacağı denk getirecek. Aynı hizada olacak bunlar. Anahtarı bağlayalım. Kenar, orta bacağı artıya verelim. Şu da giriş gerilimi V1 olsun. Bunu da artıya uygulayalım. Evet. 4K'yı getirelim. 4K'yı da şuraya koyalım. Şuraya. Bu da aynı şekilde ikinci bacağa gelecek. Bunun anahtarını da yerini değiştirelim. Bu da aynı şekilde kenar bacak bu tükürleri alalım. Tamam, orta bacağı artıya verelim. Evet. Bu şuradaki bağlantı bitti. Şu ucu D1 giriş gerilimini toprağa verelim. Toprakta şurayı yapalım siyah. Şöyle. Buradan bunu istiyorsak siyah yapabiliriz. Toprağa gelenlerin hepsini siyah yapabiliriz. Üçüncü bacak direkt toprağa gelmiş. Üçüncü bacak. Üçüncü bacağı direkt toprak. Toprak da şurasıydı. Tamam. Üçü de verdik. 4 simetrik güç kaynağını bağlayalım. Şimdi simetrik güç kaynağı yapalım. Bunun artısıyla bunun eksisini birleştirelim. Şöyle. Bunun artısıyla bunun eksisini birleştirelim. Burası toprak oldu. Toprak ucu da şurayla birleştirmemiz gerekiyor. Burası toprak çünkü.
Toprak siyah olan kısımlar. 4'ü verdik mi? 4 numaralı şöyle toprağa vereceğiz. 3 de zaten toprağa gidiyor. 3 ile 4'ü de şuradan toprağa verelim. Şöyle buradan kısa devre edebilirdik. Sorun değil. İyi gözüksün diye verdik. Şurası 3 geliyor. 4 de zaten pardon 4 eksiye geliyor. 4 toprağa gidiyor. 4 eksiye gidiyor. 4. Şurası yanlış. 4 eksi nerede? Burası eksi buraya gelecek. Eksi direkt buraya çekelim. Bunun rengini hangi renk yapalım? Eksili sarı yapabiliriz. Eksi sarı yaptık. 4'e geldi. Evet. 5 yok. 6'ya ölçü aleti gelecek. 6'ya 6 ölçü aleti. Eksi direkt toprağa geliyor zaten. Bunu siyah yapalım. Artı kırmızı da artıya gidiyordu. Yani 6. bacağa gidiyordu. Onu da yeşil yapalım. Evet. Şurayı da yaptık. 7 simetrik güç kaynağının artısına gidecek. Şurası yani. Bunu da kırmızı yapabiliriz. Evet. Devremiz bu şekilde çalışıyor. Simülasyonu çalıştıralım. Şu simetrikleri 12 volt yapalım. 12. Girişteki gerilimi 2 volt yapalım. 2 volt yaptık. Devre ne vermesi lazım? Şurası 2 voltsa 2 voltsa şurası 2 bölü 2 bölü 1 2 2 çarpı 1 burası 2 volt. Eksi girişten uygulandığı için eksi 2 volt. Burası 2 bölü 2 1. Kazancı 1 buranın. Girişten uygulanan gerilim 2 kere 1 2 volt.
Şurayı tekrar edelim. 2.2 girişten uygulanan gerilim 2 volt. Burası 1 volt değil, 2 volt. Geri 2 4 volt. Eksi 4 volt. Buradan uygulanan 2 bölü 4 0,5 0,5 buranın kazancı. 0,5 çarpı 2 1 volt. Hepsi eksi 1, eksili tabii ki. Eksi 4, eksi 2, eksi 6, bir daha eksi 7. Yani toplamı kaç olacak bu da? Eksi 7 volt. Çıkışta yani şurada kaç volt göreceğiz? Eksi 7 volt. Bakalım doğru mu? Evet. Bakalım doğru mu? Evet. Bir yerde devre nereye gitmiş? 4, 5, 6, 7, 2 volt, 2 volt, 3 toprağa gitmiş. 4. Şu anda evet, bir önceki devrede bir hata vardı. Onu düzelttim. Şuradaki 2 numaralı bacakta bir besleme direnci bağlantı şuradaymış. Bağlantı yokmuş. Onu buraya aldım. Düzelttim. Bu şekilde devre çalışıyor. Devre şu şekilde çalışıyor. Bütün S anahtarları açıkken çıkışta gerilim 0 olduğu için çıkışta 0 volt. Ben şu S1 anahtarını kapattığım zaman 2 bölü 1 kazanç 2, eksi giriş olduğu için eksi 2. Girişteki gerilim de 2 volt olduğu için 2 çarpı 2 eksi 4 volt göreceğiz. Bakalım.
Evet, eksi 4 volt. Bunu kapatıyorum. Bu 2 bölü 2, 1. 1 çarpı 2, 2 volt göreceğiz. Eksi 2 volt. Eksi 2 volt, evet. Bu 2K, bu da 4K. 2 bölü 4, 0,5. 0,5 çarpı 2, eksi 1 volt göreceğiz. Evet, eksi 1 volt gördük. Eksi 1 volt bu. Eksi 2 volt bu. Eksi 3 oldu. 4 de buradan eksi 7 volt göreceğiz. Bakalım doğru mu? Evet. Bütün girişteki gerilimler ne yaptı? Bu devre toplamış oldu. Devremiz bu şekilde çalışıyor.